Yeni oyuncağımı sizinle paylaşmak isterim. Hadi bakalım neler varmış. Burada bir tane köpüşümüz var. Burada bir tane ayıcık var. Burada bir tane Chelsea var. Gördüğünüz gibi gözlük sonra takabiliriz. Hmm, burada da bir tane küçük telefon var. Ele takıyorsun böyle. Oynuyorsun. Küçük şeyler var işte. Hmm, sonra da telefonun içinden bir de dur şöyle çıkar. Böyle ay, çıkmıyor da. Ben çıkartmıyorum ama kimle çektiğimi biliyor musunuz? Neyse onu başlatmayalım. Ay burada bir tane de tasma var. Burada da bir tane çanta var. Ay çıkartıyorum ama çıkartamıyorum. Şöyle. Tamam. Şimdi oynayalım. Ah tamam. Şimdi hav hav. Ay, ne yapıyorsun köpüş? Gezmek istiyorsun değil mi? Evet diyorum. Şöyle. Şuraya taksak daha iyi. Güzel. Ay gözlüğümü takmasam da ben şöyle. Ama okula gideceğim köpüş. Hav hav. O zaman seni de götürelim e, şeye. Gel bakalım o zaman. Tamam. Hmm. Tamam. Hiçbir şey. Ay, çantamı takmadım. Neyse takayım öyle gideyim. Neredeymiş? Durun bakalım. Dur köpüş. Nereye gidiyorsun bensiz? Hı. Bensiz sen bensiz bir yere gidemezsin. Au. Bana bir şey söyleme köpüş. Çantamı zaten evde taşıyayım. Aa, telefonumu da takayım. Koysam bari. Ay, girmiyor. Tamam, şöyle yeter. Hmm. Gidelim. Duracağız. Dur, ben de takayım elimi şöyle. Tamam. Gidebiliriz. Dur eline şunu takalım. Hı. Gel köpüş gidelim. Ay. Ay sen hiç böyle şey görmemiş miydin? Anne. Anne takamıyorum elime işte. E, tamam kızım takabileceğim. Anne ben bu, bu köpüşü sevmem. Seversin kızım. Hadi gidelim ben dur. Ben Geldim. Tamam. Ben şurayı çıkartayım. Buradan öğreneceğim. Çocuklar şimdi başlayabiliriz. Köpüş ne yapıyorsun? Aa, sessiz ol. Ne diyorsun öyle? Sırtında mı oturmak istiyorsun? Ha. Bugün şarkı dinliyorum. Ay su ben getirmiştim. Şarkı dinleyeceğiz. De ayıcık getirdiniz mi bakayım? Gözlük getirdiniz mi? Ee, e, dur öğretmenim. Bir dakika. Ayıcımı da koymam gerekiyor. Çile. Getirdim. Aa, bu da gözünüzde takın bakayım tatlım. Sizi göreyim böyle dansta. Ne kadar güzel kulaklığınız varmıştır. Bak bakalım bana. Aa, kötü olur ama. Köpek seni böyle beğenmez. Beğenir. Hı, sen öyle san. Ha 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 ha. Sonuncusu bu. Çok şaştığım gibi. Kalkıp dans edeyim. Nü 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 nü. Dı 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 dı. Ah, gözüm çıktı da çıktı. Ah ah ah. Bir baktım gözüm bu kadardı. Bu kadar. Ah. Uf, yoruldum, eve gitmem. Getirdik. Of. Şimdi çıkartalım yatayım. Geceliğim zaten üstümdeydi. Tamam. Ayakkabımı da çıkart bakalım. Dur çıkartayım bakalım. Karşım. Ayakkabılarını buraya koyuyorum. Sakın unutayım deme. Unutmam zaten. Böyle yavaşça çıkartmamız gerekiyor. Bu kadar eski. Ay durun çıkartım. Ay çıkarttım. Hadi yatabilirsin. Teşekkürler.
Tamam. Sen yat bakalım. Ay öldüm. Tamam buraya sen bunu. Böyle açalım. <laughs> Ne güzelmiş T T'de. Ay gel köpek sen de yat bakalım. Ben de eşyalarını toplamam gerekiyor. Böyle kalsın. Ecim de tamam. Kapattım. Köpek de yatsın. Şöyle çantası kalsın. Kapısı kalsın. Şöyle kalsın torfunun tasmış şöyle. İyi ki şunu da çıkartayım. Evet. Neyse. Bunları böyle kalsın. Tamam. Ay, kalsın. Ben uyandım. Köpüş uyan uyan. Ay gelme yatağa gelme gel. Hı. Sonra da bana kızıyor. Aa, giyinme. Çıkartıp da giyinince bana da suç atıyorsun. Aa, böyle mi suç atılırmış? E, evet. Ama böyle suç atıyorsun. Ben bir suç mu attım? Anne hiç ben bana bakma öyle. Ben öyle bir şey yapmadım. Ben hiç böyle bir şey yapmazdım. Kızım okula gitmeyeceğim. Bugün tatil anne. Benim canım gitmek istemiyor. Ama kızım bu davetlisin sen. Çantanı ay. Ben bahçeye çıkacağım. Kızım okula gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Dur bağcıklarını bağlamadık. Bağlama. Botun ama bu. Bak ne güzel but aldık sana. Sonra sen delirecek mi böyle? Evet delirmişim. Delirme tamam mı? Güzel kız ol. Tamam mı? Saçın da güzel olsun. Ben telefonu da alıyorum. Al Chelsea'cığım. Ah telefonu da ne kadar istikrar varmış. Ay. Ay ben şunu fotoğraf çekeyim. Gerek yok. Heh, bas. Çıkıt. Çıkıt. Al anne. Kızım köpüş de getir. Ah kulaklıklarım da. Ay kızım öyle pis duruyorsun. Anne ne pis durması ya. Sadece kızım yani kötü duruyorsun demek istedim. Böyle daha güzelsin. Doğru söylüyorsun bence de.
Hı hı. Çok güzel. Ee, ben köpüş de alıyorum. Kızım, aa, bana böyle küçük de böyle köpüşü alıyorum değil mi? Anne köpüşü de almak istiyorum. Ama na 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 na. Niye güldün bakayım? Anne sen bana ateş yapıyorsun ama. Uzak bir yerlere gidiyor. Aa, burada bir tane kutu var. Gideyim. Ay, ay. Aa, neymiş acaba, gireyim böyle bakayım. Aa, burada nefeslik de kalabilirim. Evin içi. Dur açayım bari. Aa, burada kural da varmış. Neyse ben kuralı boş vereyim. Bu yeni eve bakayım. Ne güzelmiş yeni evde. Yeni evi. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük yeter. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.